There lived a certain man in Russia long ago.
He was big and strong, in his eyes a flaming glow.
Most people look at him with terror and with fear.
But the
Efendim Hünkar Kuyumculuk'tayız. Tahir Azman abi bugün bize ne anlatacak?
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet. Merhaba arkadaşlar. 14 Şubat çok yaklaştı. Hemen 14 Şubat'la alakalı bir sürprizim olduğunu açıklamak istiyorum. Onunla başlayalım.
Tabii ki. Evet.
Bir firmamız var bizim, Karatti diye. Bugün hem onu tanıtacağım. Bir İzmir firması. Benim çok sevdiğim değerli arkadaşlarım. Bunlar renkli taşları alıyorlar. Uzak doğuda kestiriyorlar. Orijinal, gerçek renkli taşları. Sonra bunları ürün üzerine monte edip bizlere getiriyorlar. Biz de son tüketicimize servis yapıyoruz. Buradaki taşların özellikleri daha önce bahsetmiştim. Hani renkli taşlar burçlarla da alakalandırmıştım.
Evet. Çok da ilgi çekmişti.
Bir de var. Evet. Gerçekten benim de en sevdiğim, enerjisi çok yüksek olan bu taş koleksiyonu insana bir huzur, bir rahatlık veriyor. Hani tabiatta da var ya, ağaçların yeşili, gökyüzünün mavisi, toprağın kahvesi, taşın grisi nasıl iyi geliyorsa insan ruhuna, bunlar da Allah'ın sıbgasıdır, Allah'ın boyasıdır, kudrettir, orijinal, gerçek kendi renkleridir yani.
Evet. Evet. Bugün o zaman taşları Karatti firması.
Evet.
Teşekkür ederiz sponsorluğu için bu arada.
Evet. Evet. Her bir sponsor bir tane de.
Karatti harikasınız ama devam. Devam edeceğiz tanıtımlara, kampanyalara.
Evet. O
Bu taşların hepsi Karatti firmasından arkadaşlar. Nelere iyi gelir, neler yapar, bunların hepsini de Tahir Bey'den anlayacağız. Önce o zaman
şimdi güzel kardeşim şuraya bir bak Mehmet'im benim, bu tarafa doğru gel.
evet buradan
Bu sene
şu değil mi abi?
pembe, evet onu verir misin bir tane?
Hemen
Pembe turmalin. Sevgililer gününde hediye etmek istediğimiz yüzük budur.
şu diye. Bu mu, doğru mu verdim?
Evet, pembe sen artık öğrenmeye başladın. Süleyman nerede? Süleyman Hünkâr'da.
Hünkar Kuyumculuk'ta evet.
Bu yüzük, evet 14 ayar. Pembe turmalin, yani pink turmalin sevgi taşıdır. O çok güzel bir şey. Mutluluk duygusu verir. Bulunduğu ortama ve tüm dünyada sonsuz sevgi enerjisi yayar. Ayrıca kalbi ve ruhsal hastalıklara karşı da, travmalara karşı da iyi geldiği söyleniyor. Evet.
Kalbe de iyi geliyor. Abi bu evet.
Bunu, <laughs> ya zaten bunlar renkler hep böyle değil mi zaten?
Kalbe iyi gelen bu. Pembe, pembe. Evet böyle bir şey.
Değil mi?
Mesela gözlükleriniz.
Gözden nereye akar? Ruha, kalbe akar yani.
Ruha.
Evet.
O zaman bundan hediye versek mi?
Evet, evet, bunu dedim zaten. Bunu Sevgililer Günü'nü bunu hediye edelim.
Evet o zaman söylüyoruz. Evet. Sevgililer Günü'nde Tahir Azman Bey bu hediyeyi sizlere ulaştıracak arkadaşlar. Neden?
Evet.
Karatti'den geldi. Tekrar teşekkür ediyoruz sponsorumuza.
Evet.
Çok özel sevgi taşı diyelim.
Teşekkür ederim.
Buna bir isim verelim.
Evet, sevgi taşı zaten.
Tahir abinin sevgi yüzüğü bu arkadaşlar. Size hediye gelecek. Sonra yine konuşmaya, bu taşları konuşmaya devam edeceğiz.
Evet. Bu taşları anlatalım ama gerçekten burada da arkadaşlar mesela bu yılın ben bunu pırlanta olarak çalıştım.
Evet.
London Blue, London Topaz, Blue Topaz neşe taşıdır.
Evet.
Neşe veren bir taş. Gerçekten çok hoş. Diğer tarafta da onu bir ara onu gösterelim, London Blue'yu.
Şu değil mi? Görebildik mi? Bu taş neşe mi veriyor abi?
Evet, burada da gösterebiliriz yani. Evet abi, neşe taşı.
Aa.
Hoşnutluk uyandıran, duygularını kuvvetlendiren, cesaret veren, çevresindeki kötü niyetli kişilerden koruyan bir taş.
Evet.
London Blue. Bunu pırlantada da biz çok satıyoruz.
Bunların hepsi çalıştınız.
Evet, gerçekten.
Evet.
Arkasından Smoking Quartz var. Biraz daha böyle ağır abla <laughs> taşı.
Ağır azam, evet.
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 Burada gösterebiliriz.
Ama çok güzel tasarlamışlar.
Evet.
Evet.
Şöyle gösterelim.
O aynı ürün mü?
Evet, evet.
Abi fotoğraf da bayağı değişti.
Yani taş aynı, taş aynı.
Evet, taş aynı.
Modeller değişiyor.
Modeller değişebiliyor ama taş aynı.
Evet. Buradaki maksat taşlarımızı, buradaki ürünlerin çoğu Karatti firmamızın ürünleridir, eserleridir.
Evet.
Şimdi az da olsa başka markalarımız var.
Tek tük karışık da var.
Bu Smoking Quartz niye yarar? Rüya taşı. Rüyalarınızı berraklaştırma etkisi var. Kabus görmeyi engeller, uyku düzenler, doğanın ve kainatın enerjisini bize iletir, fiziksel ve ruhsal güç sağladığı söylenilen bir taş.
Evet, evet.
Evet. Böyle birkaç tane daha taşı bugün anlatalım sayın seyircilerimize.
Bence de gayet güzel. Taş konusunda arkadaşlar Karatti firmasıyla devam ediyoruz. Abi çok şık, çok güzel.
Evet.
Fiyatları nasıl bunların? Her bütçeye göre var mı?
Ya bunlar tabii bak biraz önce gösterdiğim şeyler minimal tarzda yüzüklerdi. Bunların daha büyükleri var, daha kalınları var. Anne yüzükleri var.
Evet.
Anneanne yüzükleri var.
Evet.
Her türlü herkese hitap edecek. Özellikle renk, bence renk çok önemli. İnsan ruhu hangi rengi tutarsa onu seçecektir.
Evet.
Diğer taraftan kehribardan biraz söz etmek istiyorum. Diğer ismi amber. Bunun da şifa taşı olduğu söyleniyor. Guatr hastalarında falan kullanıyor, takıyorlar. Bu organik bir taş. Milyonlarca yılda oluşan çem reçinesinin işte sıkışmasıyla toprak altında milyonlarca yılda Baltık'ta çıkıyor. Baltık Denizi'nde çıkıyor mesela.
Oo. Evet, zahmet çok.
Konyalı hemşehrilerimiz daha çok onu böyle tesbihte kullanıyorlar. Tesbih koleksiyonlarında yer kaplıyor. Ama gerçekten takı olarak da insana çok iyi enerji veren bir taştır. Organik bir taştır.
Evet.
Tiroidler üzerine, yani tiroidleri düzene soktuğu düşünülüyor. Bebeklerde ağrı diş çıkarmalarında oldukça etkili. Yani 1000 yıldan beri insanlar kehribarı ağrı kesici olarak kullanmışlar. Yani bu ne kadar doğru onu bilmiyorum ama bana çok iyi gelen bir taş gerçekten. Hatta şunu söyleyebilirim. Uzak Doğu'da yeşim taşını yastıklarda, yatakların içine koyarak uyku ve diğer hastalıklara iyi geldiği için onu sattılar. Yıllarca sattılar. Bunlardan bir tanesi annem de almıştı hatta yani.
Uyku düzenini sağlıyor yani.
Evet.
Evet, yani
Yeşim taşlı yatak. Evet.
Yani alacak tabii.
Bazen hani şunu da
Oğlu taşçı zaten. Yani o da yapmazsa kim yapacak?
şey var ya.
Ben mi yapacağım yani?
Bazen
Evet.
arkadaşlarım bazı taşları işte bir beze koyup yastığın altına koyarak öyle uyuduklarını ve uykularında randıman aldıklarını duymuştum yani.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Devam edelim mi yoksa
Bence bir iki çeşitlerden şöyle gidelim abi. Şu setlerden.
evet. Ya buradan şöyle bir tanıtım yapalım mesela.
Şimdi bu set olarak mı veriyorsun abi? Neler var bu sette?
Ya burada set olarak verilebilir ama istenildiği zaman yüzüğünü ayrı, kolyesini ayrı, küpesini ayrı satabiliriz.
Tek tek.
Bunların hepsi için öyle yani.
Bak turkuazı yani renkler.
Hepsi için öyle. Şunlar, bakın burada blue topazımız var, garnetimiz var, diğer bir ismi granat. Şurada peridotumuz var. Benim en sevdiğim taşlardan bir tanesidir. Burada
Bunlar set gibi duruyor abi mesela.
turmalinler var. Bak şurada daha mix bir şekilde burada göster.
Evet. Bu ne abi?
Bu da aynı taşların mix olarak böyle bilekliğe çevrilmişi.
Hep bütün renkleri var aslında.
Yani tabii tabii.
Güzel bir tasarım olmuş.
Bak burada hepsi var. Bunlar biliyorsunuz kuars taşları. Renklerine göre isimlendirilmiş. Mavi mesela topaz, blue topaz, stream, green quartz, pink quartz, garnet, granat.
Çok güzel görünüyor. Yani normal bir ışıkta görüyoruz bu renkleri ki duruma göre inanılmaz, inanılmaz.
Böyle evet. Burada da mesela burada tırnaklı olarak yapılmış.
Ben biraz fiyat meraklısıyım abi ya. Bana şöyle ekip biraz bir fiyat verse bunlardan.
Şimdi fiyat burada söylediğimiz zaman bu videomuz döner döner döner, fiyatlar çıkar çıkar çıkar.
Ha, şu zamanda aynı emlak gibisin sen de.
Burada fiyatı sabitlemiş oluruz.
Emlak sektöründe de günlük fiyat veriyoruz.
Çünkü hareketli bir borsa olduğu için bu konuda hem de yani gelsin hemşehrilerimiz, tanışmış oluruz, bir kahvemizi içerler.
Ama her bütçeye göre var diyelim o zaman.
Önemli değil yani.
Ha, her bütçeye göre taşlar var, onu diyelim o zaman.
Aynen öyle. Var var, ben inanıyorum. Hatta şöyle de düşünebilirsiniz. Kendilerine ait taşları varsa gelin onlara da bir şeyler yapalım.
Aa, tabii.
Kuyumcuyuz neticede, istediğine göre bir tasarım çizip onları da değerlendirebiliriz diye düşünüyorum yani.
O da güzel bir olay. Şimdi geçen biz burçlara değindik.
Evet.
Çok ilginç geldi.
Evet.
Sırf safir için bile kaç yorum yazdılar. Şurayı biraz özetler mi? Hangi taş?
Ama bu çok önemli. Burçlara ben de inanırım. Yani yükseleni ayrı inanıyoruz. Şimdi biz yukarıdan bir başlayalım. Kısaca geçiverelim o zaman bu taş şeyleri, burçlara. Biraz önce bahsettiğim pırlantada daha çok kullandığımız London Blue Topaz, Aslan, Başak, İkizler olarak düşünülüyor. Opal'in de çok çeşitleri var.
Evet.
Rengarenk. Yani emin ol doyamazsınız bakmaya. Onu bir ara bir ateş topaz opali gösterebilirim size.
Evet.
O da benim taşım. Terazi, akrep, koç.
Evet.
Evet.
Mercan, pembe mercan. Mercan da kova ve balık üzerine sunulmuş. Pembe turmalin hediye edeceğimiz yüzümüzün taşı. Koç, boğa, ikizler.
O zaman bir not.
Yani öyle birine <laughs> düşebilir.
Koç, boğa, ikizler. Sizin taştan hediye ediyoruz sevgililer gününde. Ona göre evet.
Evet.
Pembe turmalin diye geçiyor.
Evet. Sitrin taşı arkadaşlar, ikizler, koç, aslan.
Evet.
Sitrin.
Evet.
Onun da ayrı bir tabiat rengi var biliyorsunuz.
Evet.
Smoking Quartz, ondan da bahsetmiştik Ağır abla.
Şu dediğin değil mi?
<laughs> Evet, akrep yine benim taşım. Akrep, başak, terazi.
Akrep, Başak, Terazi. Sizin taşınız bu.
Evet. Green yeşil hemen elinde. Şurada green yeşil.
Bu da green yeşil. Bunda evet.
Boğa, yine terazi, aslan.
Evet.
Evet. Yeşil turmalin. Bu renklerde çok yakın, birbirlerine çok benzeyen taşlar var. Mesela şuradaki, evet, turmalinle kuars karıştırılabiliyor.
Burada yeşiller çok.
Yeşil turmalin, terazi, boğa, oğlak. Sultanit taşı, sultanit de Muğla'da çıkıyordu herhalde, daha önce bahsetmiştim. Evet, burada Muğla'nın bir ilçesinde renkler, evet,
Evet, evet. Renk değiştirenlerden taşlardan biriydi herhalde.
evet, evet. Muğla yöresinde, değil mi?
Muğla'da.
Evet.
Çok güzel. Türkiye'nin her yerinde de maşallah.
Muğla yöresinde günümüzde yaklaşık 75 milyon yıl önce oluşmuş dünya harikası bir taş bulunmaktadır. Muğla Demirtaş Küçük Çamlıktepe'deki, evet, buradaki taş yatağında, maden yatağında çıkıyor. Bizim için çok büyük bir kazanç. Ve gerçekten sultanit de çok özel bir taş. Bunu da tespihini yapıyorlar koleksiyoncular.
Evet.
Takıda da zaten çok gelişti. Devam edelim. Peridot taşı yine zebercet, diğer ismiyle halk masallarda geçmişti, geçer zebercet taşı. Diğer ismi peridot. Bu taşımız da yine terazi, başak, ikizler. Burada peridotumuzu gösterelim. Şurada peridotumuz. Küçük taş, evet.
Evet.
Zebercet, yani daha değişik ismi ne zebercet. Yani bunları kralların taşlarında, hançerlerinde, kraliçelerin takılarında bulabileceğiniz bir taştır. Evet. Yine farklı parapia turmalin. Turmalinin çok çeşidi var. Bu da terazi, yay, ikizler. Bu arada terazi bütün taş içinde, yani bütün taşlarda kendini buluyor yani terazi burcu.
Evet.
Lapis yine terazi, yay.
Evet.
Lapis burada yok. Lapis biraz daha firuzeye, turkuaza benzer bir taş. Onu da daha sonra çalışabiliriz.
Evet.
Onların Uzak Doğu'da ve işte Hindistan taraflarında da tabaktır, özel ev eşyaları şeyi vardır yani lapislerden çalışmaları vardır. Amatist çok Türklerin çok beğendiği, çok tutulan bir taş. Şunlar kapşonu, şu kesimisi. Evet. O mixin içinde de var amatist.
Balık, koç, yengeç.
Evet.
Mavi yani blue topaz, oğlak, yay, yengeç. Blue topazı gösterelim. Yani belki kendilerinde de böyle taşlar olabilir. Hem de taşlarını öğrenmiş olsunlar. Firuze yine Türk taşımız.
Öyle mi?
Yani emin ol çok sevdiğim firuzemiz burada.
Evet.
Balık, yay, akrep burçları.
Evet.
Garnetimiz burada, garnetlerimiz. Bu da yan yana olmuş zaten.
Hangi burçlara iyi gelecek?
Evet, garneti hemen söylüyorum. Koç, aslan, akrep.
Koç, aslan, akreplerin taşı da bu arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bunu burada bu kadar nihayete erdirelim.
Evet. Çünkü
Burçlarla konuşma bitmez. Yani o da bir ilim, değil mi?
bitmiyor.
Astronomi gibi.
Gelin buradan benim burcumun taşı hangisi deyip orada çeşitler öğrenebilirler yani.
Evet, öğrenebilir arkadaşlar.
O da önemli ve doğruluğunu da onaylıyoruz yani.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Bunlar yarı değerli diye geçer. Değerli taş pırlanta elmastır. Onun altında yakut, zümrüt ve bunlar, bu gösterdiğim, tanıttığım size olan bu taşlar hepsi yarı değerli diye geçer. Yarı değerli derken böyle küçümsememek lazım. Yani gerçekten bunlar kıratla alınıp satılan taşlardır. Gerçekleri.
Evet.
Laboratuvarda üretilen taşlardan bahsetmiyoruz. O gerçek doğadan çıkmış, tıraşlanmış, kesilmiş, cilalanmış taşlardan bahsediyoruz.
Doğal bunlar. İnanılmaz bir emek var.
Evet, evet gerçekten öyle.
Evet şöyle. Evet.
Bu tabii yani sertliği en yüksek olan pırlantadır, elmastır.
Kırılır mı bunlar? Biraz hassas mı? Ne gibi?
Ondan sonraki taşlar derecesine göre hepsinin sertlik oranları farklıdır.
Ama hassas davranmak lazım.
Tabii ama normalde bir takı da öyle kırılacak bir şeyler değildir yani.
Evet.
Öyle o kadar yumuşak bir taş değildir.
Başka dükkanda mı? Gelirdi galiba dakikalar.
Sadece en yumuşak bunların içinde firuzedir, lapistir yani.
Kemal
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Ha, ben epeydir kimse uğrayamadım, gelemedim.
Şöyle baktığımız zaman bu sete ağırlıklı olarak Karatti'nin ürünleri var.
Ben bunu buradan almıştım.
Evet, evet, Karatti'nin ürünleri var.
Taşları Karatti'nin ürünleri burada. Hediyemiz de Karatti'den geldi.
Evet.
Bu konuda taşlar konusunda lütfen Hünkar Kuyumculuk Valiliğin karşısı gelsinler.
Yani o kilitten zaten memnun değildim.
Gelsinler, buyursunlar, gelsinler, kahvemizi içsinler.
Ekibimize görüşsünler.
Soruları varsa sorsunlar, cevaplandırırız.
Evet.
Biz Konya'dayız ve biz hizmetimiz Konya'daki hemşehri, Konya ve ilçelerindeki hemşehrilerimize.
Evet, çok da kullanmadım beyefendi ama söylüyorum.
Biz daha önce bu işi toptan yapıyorduk zaten. Konya, Antalya bölgesine toptan altın veriyorduk.
Ahmet Bey. Ben şuna da bunu bir düşürdüm.
Artık mağazalarımıza hizmet veriyoruz.
Biri altın biri değil galiba. Siz daha iyi biliyorsunuz hangisi bilmiyorum.
Gelirlerse şeref verirler.
Ben bu kulaktan geçmiş olan
Evet. Yavaş yavaş kapatıyorum.
Evet, kapatalım.
safirimi istiyorum.
Taşlar, Karatti firmamızın taşları üzerine söyleyeceğimiz bu hafta Sevgililer Günü'nde Karatti'yi tanıttık.
Kulaktan geçilerek hani şeyler var ya.
Evet.
Taşları konuştuk, ürünleri konuştuk, hediyemizi verdik.
Evet.
Bunu ona Kulaktan geçiren bana bir kulaktan geçiren
O zaman yorumlara, postlara bekliyoruz arkadaşlar. Hem düşüncelerinizi, söylemek istediklerinizi, sorularınızı Tahir Bey bekliyor. Kendi sayfasından da ulaşabilirsiniz.
Aynı zamanda biz bunu böyle spontane çekiyoruz. Hani dur bu da olmadı kapat yapmıyoruz. Gelişine çekiyoruz.
İşte o
Yani
Hatamız sürçülisan etmişikse özür dileriz.
sene düşürdük de tesadüfen kullanmadım.
burada işte gördüğümüzü
Kullandığım
Evet.
konuşuyoruz, söylüyoruz.
Aynen öyle.
Ama taşlardır, ürünlerdir, kuyumculuktur, altın üzerine mutlaka uğrayın diyeyim ben.
Evet.
Yani bir uğrasınlar, çeşit, model çok fazla.
Evet. Evet. Buyursunlar gelsinler.
Hani ticari bir şey, aman illa şundan yapayım. Mesela ben gram altın, altın, külçe altın istiyorum. Tahir abi girmiyor onlara. Taşlardan devam edelim diyor.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Gelin tanış olalım.
Yani o da son derece önemli. O zaman bu haftalık bu kadar.
Evet.
Bir başka programda tekrar buluşacağız.
Ve başka bir konuda
Daha konuşacağımız çok şey var. Anlatacak saatler var.
konumuz çok. Aa, evet. Evet, evet, evet.
Saatleri de çok şık. Onlar, pırlantalar var.
Saatler de var. Pırlantamızın devamı var.
Bu konuşacağımız konu çok.
Evet.
Ama lütfen bu kampanyalı ürünlerimizi ve yarışmamıza, çekilişimize katılmayı unutmayın. Takipte kalın diyelim. Tahir abi.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Daha sonraki programımızda inşallah.
Görüşeceğiz.
Evet. Sürekli gaz edecek.
Bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk falan çalsın. Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. The city going crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line, getting sloppy, so I'm out.